Son dakika af yasasında yeni gelişmeler var mı? Af yasası 2022 çıkacak mı? 2022 yılında bir af yasası çıkacağı söyleniyor, peki bu durum nedir? Binlerce kader mahkumunun heyecanla beklediği af yasası dair son dakika gelişmeleri yakından takip ediliyor. Af yasası 2022 hakkında yeni bir gelişme bulunmuyor. Konu hakkında resmi bir açıklama yetkililerden gelmedi. Bilindiği üzere genel af ancak TBMM'ye sunulacak bir teklif ve teklifin kabul edilmesiyle mümkün olabiliyor. Bu aşamada teklifi sunabilecek meclisteki siyasi partilerden ve Başkan Erdoğan'dan hiçbir açıklama ya da duyuru gelmedi. 2020 yılı Nisan ayında AK Parti ve MHP gruplarının ortak hazırladığı infaz düzenlemesine ilişkin kanun teklifi, TBMM Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Kabul edilen teklifle terör, cinayet, uyuşturucu, kadına şiddet ve cinsel suçlar haricinde, cezanın yarısı oranında infaz uygulandı. Milli İstihbarat Kanunu kapsamına giren suçlardan mahkum olanlar, kapsam dışında kalırken örgüt kuran ve yönetenlerin cezaları ile tefecilik yapanlar ile canavarca hisle kasten yaralama suçunu işleyenlere verilecek cezalar ise artırıldı. Kanun çıktığında hali hazırda hakkında hüküm bulunan yaklaşık 90 bin mahkum kanundan yararlandı. Teklifin yasalaşmasıyla birlikte ilk hafta içerisinde 45 bine yakın mahkum da tahliye edilmişti. 2022 yılında bir genel affın çıkarılıp binlerce mahkumun cezaevlerinden salıverilmesine dair iddialar büyük bir heyecan meydana getirdi. Mahkum yakınları ise bu konuda son dakika gelişmelerini ilgiyle takip etmeye başladılar. Ancak resmiyette genel af ile alakalı olarak herhangi bir gelişme yaşanmıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 2022 genel af ile alakalı herhangi bir açıklaması olmadı. Bir süre önce Adalet Bakanlığı görevine getirilen Bekir Bozdağ da genel af ile alakalı bir açıklamada bulunmadı. Hükümet kanadından 2022 genel af için herhangi bir beyanatı bulunmazken bu genel af talebine karşı kimin ne şekilde pozisyon alacağı da kestirilemiyor. Genel af için bir beklenti oluşturulurken bu hafta içerisinde olumlu veya olumsuz anlamda genel affa ilişkin net gelişmeler yaşanması bekleniyor. Genel af çıkmasını isteyen vatandaşlar bu taleplerini sosyal medyada özellikle MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye iletiyorlar. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Son dakika af yasasında yeni